O arka cebinizdekiler nedir?
Mehmet Ali Bey, bunları ekiplerinize küçüklerini yedirdim. Büyüklerin biri de sana, biri de bana.
Beyefendi hangisini bana uygun gördünüz?
Şunu sana göndereceğim, şunu da ben yiyeceğim.
Bağ gönderdiğin çelek olmasın bana gönderdiğin. Bir ortadan böl, bir ortadan böl bakın.
Kıralım mı?
Benimkini bir böl. Ay!
Al seninki belindi.
Ay! Helal olsun, çok güzelmiş. Bir de seninkini böl bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Oh!
Benimki de acık çekirdekli çıktı.
Aman benimkini yerde bırakma.
Basarlar basar.
Allah korusun.
Aldım hepsini.
Allah korusun, basarlar masarlar.
Mehmet Ali abi,
He.
seninkine benimki karıştı.
Ay. Neyse. Neyse yengeye sor, seninkini tanır o.
Kız benimkini tanını kız avrat.